Arkadaşlar merhaba. Bugün Black Mirror iki videosu çekeceğiz. Ama müzik çok fazla. Kıs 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 kıs. Evet arkadaşlar, bugün hep çizdiğim videolarda da gördüğünüz gibi Black Mirror ikiyi çizeceğim. Ay oynayacağım oynayacağım. Evet arkadaşlar, Black Mirror iki savaş oyunudur. Bakın mesela burada uçan ninja diye durun. Burada uçan ninja diye bir arkadaşımız var. Selam olsun ona da buradan. Gizemli Dragon oynuyormuş. Arkadaşlar, gizemli Dragon şimdi sizin yapabileceğiniz bir şey. Onu da video sonunda göstereceğim. İstiyorsanız video sonuna gidebilirsiniz. Arkadaşlar, ben de bütün karakterler var. Bir tek Lerato yok arkadaşlar. Buna çok sinirim. Ee, aslında bu bana şeyi de öğretti. Hani derler ya anneannelerimiz falan. Elindekiyle yetinmeyi bil diyorlar ya bize. Demişlerdi belki. O doğru arkadaşlar. Elimizdekiyle yetinmeyi bilmemiz lazım. Çok bir hata yapmışım yani ben. E, yani her şey bende olmamalı. En azından mutlu olmam değil mi yani? Bakın şimdi bunu alamayanlar da var. Mesela bunu alması ben bilmiyorum. Ama e, mesela yanlışlıkla ben şey yapmışım. Karanlık modda hiç ölmeden Leratte'yi alayım derken yapmıştım, hatırlıyorum. Arkadaşlar bu Angel of Chaos, yani şu karakteri almak istiyorsanız şöyle bir şey yapmanız lazım. P V P'ye girin. P V P'den sonra evet, <laughs> P V P'ye girin. İlk önce karanlık modda, ama karanlık mod içinde story'yi bitirmeniz lazım. Story'yi bitirin de öyle şey yapın. Karanlık modu açın. Arkadaşlar istediğiniz karakterle bitirebilirsiniz. Yeter ki en güçlü karakteriniz olsun da kolay bitirin. Ben Bolo ile bitirmiştim mesela. Buradan uçan ninja arka, arkadaşımıza selam. Ay durun. Ha. Ah, neyse şöyle. Söyleyeyim uçan ninja arkadaşımıza. Öldüm ya. Arkadaşlar şimdi bunu almak için karanlık modda sıfır kere ölmeniz lazım. Hiç ve bitireceksiniz. Bir de bunun aynı şeyini normal modda da yapacaksınız arkadaşlar. Şu kısımda görebilirsiniz. Başlangıç kısmında şu kısımda görebilirsiniz.
Yani zor bir şey değil bence ama ben bir ara yapmışım arkadaşlar. Ve neden başlık John Gatter bilmiyorum. John Gatter diye. Ha, ünlem işareti şimdi. Aa, uçan ninja left etti. Ah lan, uçan ninja left. Ay left left. Heyecandan konuşamıyorum arkadaşlar. Bakın bu karakter bende var. Hepsi var. Sadece Lerat da yok dedim ya. Ha, şu da bende var. Hiç kimsenin haberi yok şu an. Ama ben Riven'ı yeni açtım. Evet, üç yıllık Blackmore iki oyuncusuyum. Ama Riven'ı yemin ederim ki yeni açtım. Hiçbir şey yok Riven'ımın. Sadece ateş püskürtebiliyor. Çok kötü. Evet. Arkadaşlar bu arada ben bir haritaya rastlamıştım. Ee, geçenlerde. O haritada adam bildiğimiz şuraya bir boşluk yapmış. Ve ben de arkadaşlar bu gördüğünüz fil ölümsüz arkadaşlar. Bunu oraya itiyorsunuz ve olay bitiyor. Sonsuza kadar. Öl, öl daha öl. Haydi. Zaman bitti. Zaman. kırk beş saniyede nasıl bitiririz ki biz bunu? Yani herkesin kendi şeyi lazım. Çok kötüymüş ya. Ben çıkacağım. Yani haritayı yapmışlar ama kötü yapmışlar. Arkadaşlar bakın. Şurada normal ve dark yazıyor. Dark karanlık demek. Arkadaşlar bakın şu story'e giriyorsunuz. Ve buradan kendi karakterlerinizden birini seçiyorsunuz olan. Buradan istiyorsanız Villain seçin. Arkadaşlar bunu fark etmediyseniz şurada Villains yazıyor. Yani kötüler. Mesela ben bunu seçtim. Gladius seçtim. Bakın. Ee, ne diyordu buna? Ee, bunu hatırlayayım. Ha, Baykuş çiftliği. Bunu bilmiyorum da öğrenmedim. Burada yine gizemli Dragon. Ben bitirmemişim bunu. Bakın. Bunu da bilmiyorum. E, bak mesela eggplant şey, onu biliyorum. Eggplant patlıcan demek biliyorum. Lift onu da bilmiyorum. Mine of many monsters. Neydi bunu? Ee, arkadaşlar yanlış söylediysem yorumlara yazın. Yani videoma açık olan yorumlara yazın. <laughs> Ne diyorum? Yorumlara açık olan videoma yazın. Bakın. E, bunun doğrusu herhalde maden ve fazla maden kaç tane canavar. Many kaç tane demekti. Yani maden kaç tane canavar. Evet, değişik bir şey.
Dessert tatlı demekti. Tatlı tren diyor. Ondan sonra ikinci bölüm. Lake bataklık demekti. Evet. Traven ne demekti onu da bilmiyorum arkadaşlar. Yani benim İngilizcem böyle, bak Blackmore iki mesela aşırı siyah iki demek arkadaşlar. Evet, video altı dakika yirmi, yirmi üç saniye. Evet, görebiliyorum. Arkadaşlar bakın burada bütün karakterler var yani. Ben özel bir hesap. Özel. Ama dünyadaki en iyi en iyi hesap diyebilirim bence. Sadece Leratte lazım. Arkadaşlar sizde Leratte var mı? Onu da bir yazın. Yani herkes diyor. Şimdi neymiş efendim? Karanlık mod yapacağız. Ondan sonra iki ve ikiye gireceğiz. Böyle. Ama ben yaptım arkadaşlar. Olmadı vallahi. Heh, burada başka bir mister Dragon buldum. Yani farm var. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir anda sesim kesildi de tamam. Ya, çok kötü ya. Uçan ninja var yine. Ray. Ray. Boss Rush bir. Mesela ben de mister Beast'in de var da. Neyse. Fails joined. Fial. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Faul olsaydı. Tamam. Abo. Abo. Arkadaşlar ben her zaman combo yapmak istemişimdir. Yani bütün oyunlarda combo yapmak istemişimdir ama ben bunu hiçbir karakterde başaramamışımdır. Olsa olsa Scarecrow'da yapmışımdır. Onu bile daha iyi bilmiyorum yani. En iyi bildiğim o combo. Ha, pardon, mister Beast'in. Böyle vuruyorsun vuruyorsun. Vurun. Komboyu göstereyim size arkadaşlar. Bakın mister'ın kombosu şu. Yani şimdi bunu karanlık modda dört kişiyle arkadaşlar he, bunu karanlık modda dört kişiyle beraber oynamanız lazım. Böylelikle ama sıfır kere öleceksiniz. Yani ben nasıl başarmışım bilmiyorum. Başarmışım o zaman. Bakın burada mesela yine uçan ninja'ya girelim. Sıkıcı ama bakın. Şu Lady Purlette'da da şey yapacağım. Bakın ilk önce atlıyorsunuz. Vur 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 alttan. Of ya. Bunda bile becerikli değilim.
Of ya. <laughs> Yapam yapamıyorum arkadaşlar. Ben de combo beklemeyin. Ben de ko combo bekle. Ay, heyecanla konuşamıyorum. İlk Blackmore iki videom. Öldü. Hayır. Hayır. Şundan nefret ediyorum ya. Öf. Anlayacağınız arkadaşlar, bugün çizim videosu gelemedi. Ama ben arada çizim videosu atarım. Burada bir tane daha Mister Yeşil Dragon var. Şimdi ben birkaç dakikada yapacağım arkadaşlar. Bakın burada böyle bir adam var. Bu var. Bunu nasıl kazan? Arkadaşlar bakın. Bununla bunu bunu aynı anda kazandım. Evet. Kulağa şaşırtıcı geliyor ama öyle. Aynı anda kazandım valla. En çok sevdiğim karakter şu bu arada. Güzel refleksleri var. Alley. Alley diye birisi şey açmış. First ne demek de onu bilmiyorum. Benim levelim diyor. Ben bilmiyorum. Parkur adamım. İsme bak. Parkur adamım. Ya da parkur... Beni... Neyse. Aa, hayır. Bırak. Heh. Arkadaşlar bakın böyle bir taktikte eğer size bu küçük şeyler <laughs> geliyorsa e, alıyorsunuz, patlatıyorsunuz, vuruyorsunuz. Bakın. Şimdi merdivenden çıkarken birçok kişi merdivenden inenleri veya çıkan düşmanları böyle tutmaya çalışıyor. Arkadaşlar bu sizin düşmenize sebep olur. Bakın ben, ben mesela burada o şeyler iniyor arkadaşlar. Bakın ben bunu tuttum. Ama tuttum ama yere düşüyorum arkadaşlar. Bunu bilen bilir. Aa, süremiz iki dakika. Hayır. Ve bunun ultisini çok beğendim. Dünyadaki en iyi ulti. Super Power. Artık var ya Brawl Stars'tan da bıktım. Bıktım, her şeyden bıktım. Çocuğum git. Git çocuğum. Birisi var. Şu karakter bende de var. İsmi ismini unuttum. Aa, gıcık. Gıcık ya. Gıcık ediyor beni. Murat. Murat. Murat Türk mü bu? Bakın ar arkadaşlar siz siz olun vallahi şu karakterlerden almayın. Gözünüzü seveyim. Eğer böyle ışınlanamayan bir karakter varsa hep kıskanırsınız. Ben kıskanmıyorum ama sinirleniyorum yani. Bizzat kendim sinirleniyorum. Herkes sinirleniyor arkadaşlar. üç yıllık Blackmore oyuncusuyum burada.
Oha ya, adam labirent yapmış. Merhaba Türksen kardeşim. Ama böyle ışınlanan karakterler alma. Ama zaten karakterlerin gücüne değil mi yani kardeş? Eşhedü Allah. Ee, sanırım sonsuzluk ve ötesine. Neden Buzz Işıklı'nın sözünü söyledim? Adamlar şuraya gelmeye üşeniyor yemin ediyorum ki ya. E bu ne? Açılmış bu. Çocuk ışınlanacak. Buradan buraya ışınlanamaz. Adam bildiğimiz yüz liraya labirent yaptırmış yemin ediyorum ki. Geldiğim yerlere tekrar geliyorum. Ben her şeyi geldiğim yerlere tekrar gelerek yaparım. Aha, açılmış kapı. Eşhedü Allah. Hayır, düştüm. Heh, tamam. Oh. Sağ ol Murat. Murat sekiz. Hmm, Evet Murat sekiz. Rad yazıyor da. Oh. Arkadaşlar, ben de kendimi sıra duygunumu açayım bari. <laughs> Valla Nabir'den nefret ediyorum. Ama E U iki, E U bir, A S bir veya şu dünya genelinde yemin ediyorum ki Nabir kadar iyisini görmedim. Ama yemin ediyorum ki sevmiyorum. Bakın burada M, mi yani ben obje. Obje nedir bilmiyorum. A P R'de The Stone. Ee, burada ne yazdığını bilmiyorum. Yani a bakın bunu e, bunu Fethi diye birisi yapmış. Bunu evet, Japoncam yok. Bunu bir Çinli yapmış. E, bunu da bir Çinli yapmış. Doors. Kabus. Ondan sonra Metavils Indo okuyamıyorum. Ee, bence bu gayet uzun. Ama bir adam var benim tanıdığım. Ee, aha şu kadar uzun yapıyor. Evet, benim duygularıma gelelim arkadaşlar. See you diye bir şey yaptım. My easy game yaptım. In our you will die, yani tek bir kelime sen öldün. Dünya bir, dünya savaş. Boş. Nasıl Squid Game yapmışım. Ne alaka bilmiyorum. Adam S S. Burada karanlık karanlık geçiş. Geçiş de sanırım burada arkadaşlar. Evet, başlıyorum. Evet. Dünyada yaptığım en kolay duygundu.
Arkadaşlar yemin ediyorum ki sabah akşam Leratta'yı almak için uğraşmıştım ve ben bir keresinde Leratta'yı alamadığım için sinir olmuştum. Bütün Leratta'yı alanlar karşı takıma gelmişti ve ben gerçekten çok sinirlenmiştim. O zaman bütün Leratteciler şey yaptı. Bana gıcıklık yaptı. Hep önüme geçtiler. Ben niye tekrar oynuyorum ya, dur. Heh. Allah geçtim my easy game. Arkadaşlar şurada böyle bir şey var. Hepsi öldü. Ama gördüğünüz gibi yukarıda bir şey var. Yukarıda bir şey var şöyle. Evet, ben bunu bir dakika bir dakikada nasıl bitirmişim bilmiyorum. Merhaba Nedbeti kardeş. Yaşa. Ben hiç şeyle Dragon oynamamıştım yani ilk defa bunlarla Dragon oynuyorum. Öldü öldüm öldüm öldüm. Öl artık. Kolay demişim, zor koymuşum. Şaka şaka. Bu arada arkadaşlar Blackmore e, sizin her şeyinize bir altın veriyor. Ama demeyin ki yani siz varsayalım ki bir sürü eşya koyuyorsunuz, öyle değil arkadaşlar. Boss koymanız lazım. Yani yapmışım bir aralar bunu, bir ay oluyor. Tek bir kelime, sen öldün. Evet, buna da oynuyoruz. Eşhedü Allah. Eşhedü Allah, düştüm ya. Ha, birisi join oldu. Sağ ol kardeş. Rus. Rus birisi join oldu. Var ya şu akımı her yerde görüyorum, böyle testler akımları. Öldüm öldüm kardeş öldüm. Hayır öldüm. Of. Yine. Yine yine yine. Tamam, birisi daha join oldu. Arkadaşlar yani mister Eşi Duygu'nun olayı budur. He? Yo, geri dön. Hayır. Ne oldu? Hayır, Y T mister Bison. Ya bag yapınca he World bir World of Fight. Dünya bir Dünya Savaşı. Vurr. Arkadaşlar bunu story yani hikaye modundan da bulabilirsiniz. E, ben ismini böyle yaptım açıkçası. Sanırım böyle hatırlıyordum ismini, yani tam çaldım demeyin arkadaşlar. Ben çalmadım. Osuran kukla. Osuran kukla. <laughs> Osuran kukla diye isim mi var?
O he, Osturkan. Tamam. Özür dilerim Osturkan. Bu videoyu izliyorsa. Çok özür dilerim. Benim duygunuma geldiğin için teşekkürler. Şu an video çektiğimi hiç kimse bilmiyor. Benim YouTuber olduğumu hiç kimse bilmiyor. Twitch Filiz bile bilmiyor. Evet, öyle bir şey var burada. Ha. E kardeşim öldürmüşsünüz her şeyi. Ay pardon, herkesi. Ulti basayım bari. Kardeşim niye ölüyorsun? Öldürmüşsün. Çocuk vallahi yemin ediyorum ki gelmeye korkuyor ya. Bu ne bu ne? Ya kardeşim iğne var. İğne ha, aferin. Aferin, biz geldik sen yaptın. Ben J S. Bu ne? Aha. Aha, ne oluyor ya? Siz skip skip yapmışsınız. Of my easy game, gebertin. Gebirten. Gebirten onları. Gebirten bunu. İnşallah. Allah öldürsünler vallahi. Ben hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Koş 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 koş. Arkadaşlar Nedbet'in saldırısından kurtulmak için tek yapmanız gereken şey atlamak. Vallahi öldürsünler, ben burada bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, canım canım hep şu kadar olur. Canım çok az veririm ben. Uy, isme bak havalı. Yeşil valla. Evet, bir altın verdi. Arkadaşlar e, boss sayısına göre altın ver. Oha ya. Oha ha. En sevdiğim yer. Evet, geldik arkadaşlar. En sevdiğim yere. Evet arkadaşlar. Bu haritayı da ben yaptım. Arkadaşlar bence bu böyle yere çöktüğünde şuradan şöyle bir kıvılcım çıkması lazım sizce. Yani bu böyle böyle. Hop. Aha, ölüyorlar. Onların ikizini koydum. Evet, ikizleri burada, buyurunuz hanım. Niye iki tane? Ha pardon. Oha, iki tane var. Ben iki tane koymadım. Ha pardon, evet iki tane koymuştum. Öldüm. Allah. Olmadı yani. İçeri. Kardeş bu hile. Aa, öl be kardeşim. Öl, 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 öl. Ölmüyor. Oh, çay kahveye de.
Kardeş valla böyle Murat. Murat. Merhaba. Evet, hepinize merhaba. Hoş geldiniz. Öldüm. Evet arkadaşlar. İsmim. Durun, doğduğumda göstereceğim. Arkadaşlar ben normalde çizim videosu atıyordum. Veya küçükken de yüzümü görmüşsünüzdür. O benim küçüklük yüzüm. Şu an niye yüzümü göstermediğimi soruyorsanız bilmiyorum arkadaşlar. Canım istiyor ama şimdiki yüzümü tahmin edebilirsiniz yani. Zor bir şey değil arkadaşlar. Oha. Ya bu takım çok güçlü. elli sekiz saniyede. Az önce elli sekiz saniyeydi. Öldürsün. Şeyim öldürsün bari. Ah. Oraya kadar gidelim. Ah. <laughs> Zor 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 zor. Arkadaşlar ben he- her oyunda böyle riske girerim. Düşmemek için riske... Ay pardon. Düşmek için riske girerim. Bakın bug buldum. Hayır. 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 Öldüm. Hayır. Of. Nefret ediyorum. Of valla. Arkadaşlar ha. Ne diyecektim ben ya. İsmim. İsmim gözükmüyor. E, e, neyse arkadaşlar zaten bitirecektim. Evet arkadaşlar. İsmim. Ah, olmuyor. Y T Mister Bison T M böyle. Sonu böyle. Evet arkadaşlar yani tam olarak şöyle durun. Böyle bir ismim var. Evet arkadaşlar. Hepinize bay bay demek üzere. Bay bay. Aa, kapanmıyor. Kapan.